Morlaşmaya başlıyor. Demek ki burası nasıl bir ortam, burası nasıl bir ortam? Mor boyanan yerin kendisi nasıl? Pembe boyanan yerin kendisi nasıl? Yani asidik mi bazik mi? Pembe asidik, bazik boyanmış diyorsun. Mor da bazik, asidik boyanmış diyorsun. Doğru mu?
Hocam yani gram pozitif gram negatif değil mi?
Gramla benim işim yok. O mikrobiyolojide Yağmur hocamızla aranızda. Hematoksilen, eozin. Hematoksilen bazik bir boyadır, eozin asidik bir boyadır.
Hı.
Şimdi burada pembeyle boyananlar eozinle boyanmış. Daha morumtırak boyananlar hemotoksilenle boyanmış. Demek ki neresi asidik, neresi bazik?
Dış.
Dış ne?
Asidik.
Şimdi dış asidik olsa bazik boyanması lazım. Hematoksilen bazik bir boya, mor renkte boyar.
O zaman içi asidik, dışı da bazik.
Söylediğinizin tam tersi. İç taraf daha asidik, dolayısıyla bazik boyanma göstermiş. Dış taraf ise daha bazik, asidik boyanma göstermiş. Şöyle bir sınırımız var. Bağ dokusu kılıfı ondan sonra yavaş yavaş kendini kıkırdağa bırakacak. Bu kılıfın iç yüzeyinde hemen şuradaki hücreler, yassı yassı hücreler. En büyük büyütmeyi alayım. Şuradaki hücrelerim artık bağ dokusu hücresi özelliğini kaybetmiş, yavaş yavaş böyle tombikleşmeye başlamış. Hücrelerim projenitör hücreleri. Kıkırdak hücrelerini verecek olan öncü hücreleri. Bu hücreler yavaş yavaş bağ dokusundan geliyor, farklılaşıyor, tombikleşmeye başlıyor ve tek tek kıkırdak hücreleri lakünalar içerisine oturur, yani boşluklar içerisine oturur. Şurada gördüğünüz gibi. Bu hücreler yavaş yavaş kondroblastları oluşturacak. Kondroblast tek hücre, bir çukur içerisine gömülmüş. Daha sonra bu hücreler kıkırdak dokusunun orta kısımlarına doğru ilerleyecek, yani ekstraselüler matriksine ilerleyecek. Böyle ikili, dörtlü, sekizli izogen gruplar oluşturacak. Bunu bir küçükte daha iyi görebilirsiniz.
Tamam, bakın. Kılıftan hemen ayrılan ve farklılaşmaya başlayanlar kondroprojenitör hücrelerim. Kondroblastları verecek olan hücrelerim. Ayrıldı, tek tek lakünalara oturdu. Kondroblastları. Bunlar artık olgun bir kondrosit oldu. Orta kısımlara doğru ilerledi. Ekstraselüler matriksi üretecekler. Ve aynı laküna içerisinde mitotik bölünmeler sonucunda bakın şurada dörtlü bir grup var. Şurada ikili bir grup var. Burada ikili bir grup var. Hücrelerin mitotik bölünmelerle çoğalacak. Şimdi bir de ekstraselüler matriks özelliğinden bahsedeceğim size. Bir şeye doku demem için bu hücrelere ihtiyacım var. Hücrelerimi saydım. Projenitör hücreleri, blastlarım, kondroblastlarım ve kondrositlerim. Bunlar benim kıkırdak dokusuna ait olan hücrelerim. Bir de bunların etrafında bir ekstraselüler matriks çevreleyecek. Bunu da üçe ayırıyoruz. Ekstraselüler matriksi bu hücreler üretti. Üretti. Hemen hücrenin dışına saldı. Yani en yoğun, en konsantre matriks olarak düşünün bunu. Dolayısıyla her bir hücrenin etrafında en koyu mor çember olarak gördüğünüz matriks, perisellüler matriks ya da hücresel matriks. Şurada ikili bir grup var. Bu ikili grubu saran, bakın şurada birazcık daha rengi açılmış bir mor var. Yani şu grubu saran, bu grubu saran, şu grubu saran, orta koyuluktaki mor matriks, interteritoryal, pardon, teritoryal matriks, yani grupları saran matriks. Tamam, periselüler matriks de teritoryal matriks. Şu arada en açık gördüğünüz, yani bu izogen grupların arasını dolduran ve konsantrasyonu en düşük olan, artık yavaş yavaş periferi itiliyor ve dilüye oluyor ekstraselüler matriks. Burası da interteritoryal matriks. Hiyalin kıkırdakta bilmeniz gerekenler bunlar. Bir, bağ dokusu kılıfım var, adı perikondriyum. Hücrelerim, projenitör hücrelerim, kondroblastları, kondrositleri. Artık kondroblasttan itibaren hücrelerin bir laküna içerisinde oturuyor. Yani bir çukur içerisinde. Kendisine bir oyuk yapıyor ve oraya yerleşiyor. Ve artık orada büyümeye ve gelişmeye devam ediyor. Ve o laküna içerisinde bölünmeye başladıkça olgun bir hücre kondrosit ve artık bu süreçler olurken yavaş yavaş kıkırdağın merkezine doğru hareket ediyor. Yani şuradaki hücreleri blast olamaz. Burada gördüğünüz bütün izogen grupları oluşturan hücreleri olgun kondrositler. Tamam. Geçiyorum. Var mı sorusu olan?
Şimdi ikinci kıkırdağım elastik kıkırdak. Neden elastik diyorum? Çünkü içerisinde bol miktarda elastik lif var. Kulak kepçem gibi. Elastikiyet özelliği olan kıkırdak. Epiglot gibi. Tamam. Elastik lifleri ben hangi boyayla gösterebilirim?
Ee, Hocam onu tam hatırlamıyorum da ama yanında e, şey yapmam.
Özel elastik lif boyalarımızı saymıştık. Safranalin, Verhoeff hematoksilen. Hatırladık mı şimdi? Orsein ya da rezorsin fuksin. Safranalin, rezorsin fuksin, orsein, Verhoeff hematoksilen. Bu dört boya elastik lifleri gösterebileceğim boyalar. Eğer kırmızı görüyorsam buradaki gibi elastik lifleri, safranalindir bu boya. Şimdi küçük büyütmede yine bakıyorum. Kıkırdak dokum şurada. Bunun etrafını yine bir bağ dokusu kılıfı çevreliyor. Büyüttüm. Bağ dokusu kılıfı. Bu bağ dokusu kılıfında bulunan projenitör hücrelerim geldiler, kondroblastları oluşturdular. Ve ondan sonra tekrar bakın izogen grupların oluştuğu kondrositler. Şimdi izogen gruplarım var mı? Var. Ama hiyalin kıkırdaktaki gibi böyle dört hücreli, sekiz hücreli çok kalabalık izogen gruplar görmüyorum. İki hücreli, hadi çok nadir bir yerlerde dört hücreli görebilirsin. Daha küçük izogen gruplar oluşturur. Bağ dokusu kılıfım var mı?
Var.
Var. Bunlar hep ortak özellikler. Şimdi elastik liflerim çok yoğun. Ekstraselüler matriksi bakın çepeçevre çevrelemiş durumda.
Matrix'in bu özellikten dolayı şu anda gözükmüyor. Ama yine bu hücrelerin matriksi üretecekler. Yine bir periselüler matrix, bir teritoryal matrix ve interteritoryal matrix olacak. Ama şu anda elastik lif boyasından dolayı siz bu matrix boyanmasını göremiyorsunuz ama olduğunu bilin. Evet, şu kırmızı gördüğünüz bütün yapılar elastik lifler. Bu da tamam mı? Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hocam ben fibrozla elastik arasındaki farkı merak ediyorum.
Evet.
Yani
Şimdi geldik, fibröze geldik. Şimdi fibröz adı üzerinde. Fibril açısından daha zengin. Dolayısıyla fibröz, yani bağ dokusuna daha çok benziyor. Şimdi şu yapıya bir kere bakın. Hiyalin kıkırdakta, elastik kıkırdakta size düzgün bir kıkırdak yapısı gösterebildim. Etrafı bir bağ dokusu kılıfıyla çevrelenmişti. Hücrelerde nispeten bir düzen vardı. Burada öyle bir şey var mı? Yok. Dışarıdan bir bağ dokusu kılıfıyla çevrelenmemiş. Şimdi bakıyorsun, evet lifler çok zengin ve lifler buradakiler kafasına göre takılmış. Buradakiler evet paralellik gösteriyor ama bunlardan bağımsız yine kafasına göre takılmış. Buradakiler bu yöne doğru kafasına göre takılmış. Dolayısıyla bu kolajen liflerin birbirleriyle bir korelasyonu yok. Şimdi şu lifleri, bu lifler kolajen lifler arkadaşlar. Çeşitli tiplerde ama e, kemik ve fibröz kıkırdak. Aslında kemik dokusuna özel kolajendir. Tip bir kolajen. Ama burada da çok yoğun miktarda var. Bu yüzden zaten kemik kadar, kemik kadar değil ama kemik gibi sert bir doku bu kolajenden dolayı. Ve buradaki liflerin kolajen lifleri. Arada tek tek gördüğünüz hücrelerim şunlar kondrositlerim. Şimdi en büyük büyütmeye geldim.
Şöyle aradaki hücreler bakın şurada daha net. Şu bir kondrositim. Yine bir laküna içerisine yerleşmiş. Ama izogen grup var mı?
Yok.
Yok. Görseniz bile çok nadir ikili izogen grup tek tük görebilirsiniz. Laküna içerisine yerleşiyor ama çok fazla izogen grup oluşturmuyor. Bir de şimdi bu hat boyunca bak kolajen lifleri açık pembe boyanmış ve birbirine paralel görüyorum. Bu hat boyunca takip edeceğim. Bak bir tane daha geldi buraya. Bir, iki. Lineer düzenlenmiş. Bu kolajen lifler arasında aynı sırada dizilmiş ama tek tek dizilmiş hücreler olarak göreceğim buradaki kondrositleri. Ve hücre açısından çok fakir. Yani lifler çok fazla ama hücreler çok az. Fibröz kıkırdak da bu şekilde. Bağ dokusu kılıfı yok. Bak yine buradakiler. Fark zaten çok net anlaşılıyor. Yani elastikle hiyalini karıştırabilirsiniz. Kılıfı var, izogen grubu var, hepsi oturuyor ama orada da boyanısı var olacak. Kıkırdak tamam mı?
Hı hı.
Evet.
E, Peki diğerlerinde bağ dokusundan e, yani kemikte lif ondan sonra ortaya geçiyor. Burada nasıl oluyor?
Burada da yani yine bağ dokusu var. Zaten kolajen lif kendisi bağ dokusu. Bağ dokusu içerisinde gömülmüş gibi düşün.
Hı hı.
Burada da yine çevre bağ dokusu şeyinden oradan farklılaşarak geliyor fibröz kıkırdak.
Ama sanki hareket etmiyor değil mi? Yani ortaya yoksa aynı şey mi? Tamam.
Hayır, hayır, hareket ediyor yine.
Tamam.
Hep olgunlaştıkça dokunun içine doğru geçiyormuş gibi düşünün. Periferdekiler genç hücreler ya da projenitör hücreler. Olgunlaştıkça yavaş yavaş ortaya doğru hareket ediyorlar. Şimdi
Çok uzun oldu. Kısa kısa kesitler halinde.
kompakt kemik.
Şimdi bir kemiğin diafiz bölgesi neresidir?
Diafiz bölgesi.
Ortası mı?
Hocam kemiğin aynen.
Metafizle epifizi ayırıyor.
Kemiğin uzanmasını aynen.
Yani uzun kısmı değil mi? Femur uzun kısmı diafiz, eklem kısımları epifiz, ikisinin bağlantı noktası metafiz.
Metafiz. Metafiz.
Bu görmüş olduğunuz kemik bir sıçan diafizinden alınmış, uzun kemiğinden alınmış transvers bir kesit. Yani bunu nasıl hayal ediyorsunuz? Aslında yuvarlak bir yapı olarak hayal ediyorsunuz. Kemiğin transvers ekseninden alınmış bir kesit. Dolayısıyla böyle yuvarlak hayal ettim. Şu ortası o zaman ne oldu? Ortası da yuvarlak. Kemiğin ortası. İç kısmı. İçinde ne var?
E,
Kan kan üreten hücreler var.
Osteoblastlar mı?
Yani ortadaki doku ne?
Eritrosit.
O ne lan?
Kemik iliği. Değil mi?
Ha.
Bunun ortasında kemik iliği var. Burası da dış, dış yüzeyi. Kemiğin dış yüzeyi. İç bükey ve dış bükey kenarları. Şimdi burada size dört tane lameller sistem anlatacağım. Bunu aslında lisede falan görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur değil mi? Bir Havers kanalı. Havers kanalı birbirine bağlanıyor, Volkmann kanalı. İşte onlar aslında burada. Bir de bunları çevreleyen başka lameller sistem var. Şimdi başlıyorum saymaya. Bir, iç lameller sistem. Ortadaki kemik iliğinin bulunduğu kemik iliği boşluğuna bakan ve buraya paralel seyreden, şöyle şöyle paralel seyreden dört beş sıra lameller sistemi. Bu iç lameller sistem. Dış lameller sistem aynı şekilde dış bükey yüzeye paralel seyreden şuradaki üç dört sıra paralel sistem. Dairesel lameller sistem, bir büyük büyütmeye aldım. Şimdi şurada küçük büyütmede ortada bir sürü bir sürü böyle noktacıklar görüyorsun. Yuvarlak gördükleri Havers kanalları. Daha uzun gördükleri bu Havers kanallarını birbirine bağlayan Volkmann kanalları. Tamam. Bunu da böyle üç boyutlu düşünün. Şimdi yavaş yavaş büyütüyorum.
İç lamelleri saydık, dış lamelleri saydık. Üçüncü lameller sistemi dairesel lameller. Ortada bir Havers kanalı var. Kafamı da eğeyim görün. Bu Havers kanalının etrafında birinci halka, ikinci halka, üçüncü halka, böyle dairesel dairesel lamellerim var. Bir Havers kanalına ait olan bu dairesel lameller, dairesel lameller. Bir de bu dairesel lamel, şurada bir Havers, Havers sistemi de diyoruz buna. Burada bir sistem, burada bir sistem, şurada bir sistem. Bir de bunların arasını dolduran böyle küçük küçük, eskimiş, yaşlanmış, parçalanmış dairesel sistemlerin kalıntıları olan ve diğer yapıların arasını dolduran interstiyel lameller ya da ara lameller. Tamam, bu dört lameller sistemi kemik dokusunda göreceğiz. Ama şu anda benim için yapısı açısından önemli olan Havers sistemi, yani dairesel lameller sistem. Şurası. Burada neleri göreceğim? Ortada bir Havers kanalım var. Bu Havers kanalının etrafında konsantrik olarak düzenlenmiş dairesel lamellerim var. Bunların içine yerleşmiş, yani dairesel lamellerin üzerine yerleşmiş ama yine lakünalar içerisine yerleşmiş osteositlerim var. Osteosit diyorum bakın. Olgun hücre artık. Böyle yerleşecek yerleşecek. Şimdi en dışarıda şöyle bir çizgi var. Artık bundan sonra ben konsantrik halka görmüyorum. Burası bitmiş bu dairesel lamelde. Bu çizgiye sement çizgisi diyorum. Sement çizgisi. Şu demek. Havers kanalının içerisinde kan damarı görüyorum, sinir görüyorum. Havers kanalını, şu kapıyı kapatır mısınız?
Havers kanalının içerisindeki damar diyor ki artık ben buradan uzaktaki bir yapıyı besleyemeyeceğim, yeter. Gitsin burada başka bir Havers kanalı beslesin artık. Ben buraya kadar besleyebiliyorum diyor ve burada bir semen çizgisi oluşuyor. Tamam, bu Havers kanalının sistemi budur. Dış sınır semen çizgisi. Bunu bileceksiniz. Bir de arada bakın küçük küçük şöyle siyah çizgi çizgi uzantılar görüyorsunuz. Özellikle şurada çok net gözüküyor. Bu çizgiler neler? Kanaliküller. Şimdi vücudun en sert dokusundan bahsediyorum. Mineralize. Ekstraselüler matriksi mineralize. Dolayısıyla difüzyona olanak vermez. E, hücrelerim nereden beslenecek? Tamam, bu adam kan damarına yakın şuradaki. E, buradakinin suçu ne? Hücreler birbirlerine uzat elini. Kanaliküller gönderiyor. Sen de ona gönder, sen de ona gönder. Bu kanaliküller hücrelerin ben kan damarına yakınım. Kan damarından besini aldım. Ben bir sonraki lamele aktarıyorum. O bir sonraki lamele aktarıyor. Bu şekilde difüzyonla besinleri ve oksijeni gönderiyorum. Dışarıdan da artık maddeleri ve karbondioksit topluyorum ve kan damarına iletiyorum. Kanalikülü ossea ya da kanalikül. Bu yapıyı bileceksiniz. Yani Havers kanalında anlattığım bütün bu sistemlere, yapıları bilmenizi istiyorum. Tekrarlıyorum. Havers kanalı, Havers kanalı içinde kan damarları ve sinirler. Bunun dışında konsantrik dizilmiş halkalarım, dairesel lamellerim. Dairesel lameller üzerinde yerleşen hücrelerim, osteositlerim. Osteositlerimin birbirleriyle yaptıkları bağlantılar kanalikülü ossealar ya da kanaliküller. Görevi ne? Besini alacak, iletecek, artık maddeleri alacak, iletecek. Ve bu sistemi en dışarıdan çevreleyen sınır çizgim semen çizgisi. Semen çizgisi ne belirliyor?
Sınırı.
Ortadaki kan damarı belirliyor. Artık besleyebileceğim maksimum mesafe bu diyor.
Arter.
Tamam.
O beyaz
Hocam
Hı.
olan.
kaçırdığım şey hücre nerede?
Hücreler, şu aslında boşlukların içerisinde de hücre var ama dökülmüş. Ama bak şurada çok güzel gözüküyor.
Ha.
Hücrelerin bunlar. Siyah siyah gördükleri.
Tamamdır.
Yani şu siyah noktacık gibi gördüğün hepsi hücre.
Tamamdır.
Hocam o zaman çiçek beyaz olan değil mi?
Ee, hayır.
Havers.
E, hücre sınırını be- belirleyen çizgi.
Sement şurası. Bu bazı yerlerde çok daha belirgindir. Ama şu anda neden, neden diyorum burası sement çizgisi? Çünkü artık konsantrik gitmiyor. Bak burada da başka bir sistem var. Ve arada ara lamellerim var. Tabii bunu ben ayırt edebiliyorum. Belki siz o kadar net ayırt edemiyorsunuz şurayı ama ben bunu ayırt ediyorum.
Fark edebildim.
Sement çizgisi bu kesin benim için. Evet.
Hücreyi ne iletiyordu hocam şimdi?
Havers kanalından aldığı besin ve oksijeni dış hücrelere iletecek. Dıştan aldığı karbondioksit ve artık maddeleri yine Havers içerisindeki vene iletecek. Yani arterden aldığı besini iletecek. Diğerlerini de vene aktaracak. Bu kadar. Var mı sorusu olan?
Siyah, siyah, şey siyah çizgileri değil mi? Siyah çizgileri.
Siyah çizgileri gösteriyor.
Kanalikuli. Kanalikuli.
Belirgin.
Değil.
Hocam belirgin.
Bak şurada şöyle çizgi çizgi. Şurada bir hücre var. Bu da bunu uzattı. Bu buraya uzattı çizgilerini. Bu özel bir boya. Boyasını da söyleyeyim. Tiyonin pikrik asit. Tiyonin bütün bu kemik içerisindeki bu boşluklu yapılara çökerek, yani işte lakünalara ve kanaliküllere çökerek onların böyle siyah siyah boyanmasını sağlıyor.
Perikondriyum ne demek hocam?
Perikondriyum dış bir e, kıkırdağı dışarıdan çevreleyen bağ dokusu kılıfı.
Hocam bir daha adını söyleyebilir misiniz?
Perikondriyum. Şu anda isimlere çok takılmayın çünkü zaten teorikte ben bunları size şerler şantlar anlatacağım.
Hocam lab sınavında biz e, bunları belirleyeceğiz değil mi? Hangi yapı hangi yapı?
Lab sınavında size şöyle bir Havers kanalı vereceğim. Diyeceğim ki bu yapı nedir?
Evet.
Sen de bana diyeceksin ki laküna. Hücreyi işaretlersen osteosit. Kanalikülü işaretlersen kanalikül. Havers'i işaretlersen Havers. Çepeçevre sınırını işaretlersen sement çizgisinden ve bu yapı nedir dersen nedir? Havers sistemidir.
Mesela biz şeyde görmeyeceğiz. E, projektörde yansıyacak.
Ha, yok, bazen basıyoruz. Bazen basında fotokopi makinesi